Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir analiz videosuyla birlikteyiz. Yaman Nana'nın telefon konuşmasını duydu. Nana Yaman'ı sevdiğini söyledi. Yaman Nana'dan uzak durmaya karar verecek. Veli dayı maalesef bir saldırıya uğrayacak. Yaman kötü adamları cezalandırmak için gidecek. Nana Yaman'ı takip ederek Nana Yaman'a yardıma gidecek. Yaman kötü adamları döverken kötü adamlardan biri Nana'yı yakalayacak. Yaman Nana'yı kurtarmak için kötü adamı bırakacak ve teslim olacak. Ama bu kez her ikisi de yakalanmış olacak, ikisini de kafese koyacaklar. Yaman Nana'ya çok kaba davranıyor. Nana Yaman için hayatını defalarca riske attı. Yaman karşısında bir kadın olduğunu unutmamalı. Yaman Nana'ya daha fazla kötü davranmamalı. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Kötü adamlar yazı tura atarak kimin öleceğine, kimin yaşayacağına karar vermek istedi. Nana Yaman'ın, Yaman ise Nana'nın serbest bırakılmasını istiyor. Nana ve Yaman bir şekilde kurtulacak. Nana ve Yaman konağa döndüğünde tartışacaklar. Yaman her yerde Nana'yı gördüğünü söyledi. Yaman kafasının içinde dahi Nana'nın olduğunu söyledi. Nana henüz kabul etmiyor ama Yaman'a çok aşık oldu. Yaman ise Nana'nın ben senin kolun olurum üzülme dediği andan ve Nana'nın sözlerinden çok etkilendi.